Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ver pası.
Hadi oğlum.
Ver ya.
Hadi.
Bunu atmayacaksın ne yapacaksın?
Ne oluyor?
Altı pastan ya kardeşim.
Bu ne vahşet be? Aa! Ne kadar vahşisiniz ya. Vahşice yani bu.
Siz derken?
Siz vahşisiniz erkekler, siz çok vahşisiniz. Evet vahşisiniz abi.
He Zeynep he.
Aa ne o ya, bir tane top mesela yirmi iki tane andaval böyle kendini parçalarcasına vahşet içinde koşuyor. Kadınlar asla böyle bir şey yapmaz. Sizin içinizdeki saldırganlık duygusu, ben size söyleyeyim bunu.
Allah Allah, kadınlar hiç saldırgan değil mi yani?
Ya biz işimizi medeni yollarla halletmeyi tercih ederiz canım.
Ah canım, ne yani, kadınlar hiç sinirlenmiyor mu Zeynep Hanım?
Sinirlenirler, sinirlenmek insanlık halidir ama oturulur konuşulur, anlaşmaya çalışılır. Böyle vahşi yollarla, saldırgan böyle bir takım hayvani hareketlerle halletmeyiz yani işlerimizi.
Tabii ya, koş be gerizekalı sen de!
Aa, ay Ozan Bey merhaba. Ne habersiniz?
Aa, Tuğçe ne haber ya?
Ay iyiyim. Bir reklam ajansında sekreterliğe başladım.
Ne diyorsun?
Ay çok özledim sizi.
Ah.
Anlatacak çok şey var.
Aa ya, o olaya bak.
Tanıştırmadınız ya Ozan Bey.
Aa pardon. Ee, Zeynep nişanlım Tuğçe'cim. Ee, Tuğçe de bir dönem bizim şirkette şirket şey sekreterlik yapmıştı ama.
Memnun oldum. Ay neyse muhabbet edelim iki dakika. Ya sizin şirketten ayrıldıktan sonra benim kısmetim açıldı biliyor musunuz?
Ne diyorsun ya?
Bir mankenlik ajansında işe başladım. Yıktım geçtim ortalığı.
O... Ne yapıyorsun kızım? Tuğçe iyi misin? Yandı kız. Koş, koş.
Yandı! Kız git git. Silikonlarınız eriyecek Tuğçe Hanım, sıcak çünkü kahve.
Abi ne yaptın ya?
Ne yaptın? Aman, boş ver. Ne diyorduk ya? Ne konuşuyorduk biz?
Kadınlar saldırgan değildir diyorduk.
Onu diyorum yani, biz medeni yollarla işimizi halletmeye bayılırız diyorum.